Beşiktaş'ta transfer harekatı tüm hızıyla devam ediyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın transfer listesinde olan ve futbol şube sorumlusu Emre Kocadağ ile Erdal Torunoğulları'nın görüştüğü, ünlü futbolcu Alex Teixeira, siyah beyazlı takımın yıldızı, Josef de Souza ile birlikte Instagram'dan fotoğraf yayınladı. Hürriyet gazetesinden İsmail Er'in haberine göre, Beşiktaş yöneticisi Emre Kocadağ scout ekibi ile uzun süredir takip ettikleri bu oyuncunun, Josef'in yakın arkadaşı olmasının büyük avantaj olduğunu belirterek, teknik direktörümüz Sergen Yalçın'ın geçen yıldan bu yana transfer listesinin başındaki oyuncuydu. Görüşmelerimiz devam ediyor. Ekonomik olarak yüksek rakamları aşağıya çekerek anlaşma zemini için ortam hazırladık dedi. Şahtar'dan iki bin on altıdan elli milyon euro gibi astronomik bir bedelle Çin Ligi takımlarından J S Suning'in yolunu tutan otuz bir yaşındaki futbolcu, on numara bölgesinin yanı sıra sol kanat ve santrfor pozisyonlarında da görev yapabiliyor. Brezilyalı futbolcunun bonservisi elinde bulunuyor.